Hı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Göz nasıl abi?
Evet, yeniden Ali abinin oradayız.
Göze bakmadım.
Uçuma devam ediyoruz.
Ama bu kadar kuşun içinde niye kaldırdın ki? O hayvan şimdi inmek için elinden geleni yapacak. Şunu da kaldırsa mıydık ya oradan?
Ha?
Bozkirliği de atalım mı?
Yok yok, bırak Gökhan ya, o insin ya.
İnemez ki.
Nasıl inemez? İner.
Yorulması lazım.
İner iner. İner.
Hiç bakmıyor mu buraya? Hiç bakmıyor da lan harbiden.
Ya bakıyor, kuşlara bakıyor da.
Ya.
Oradan inemezsin işte, daha niye uğraş?
Abi sen niye aynı şeyi yaptın? Kuşları hepsini birden çıkardın.
Ya uçurdum yavrularını hepsini.
E tamam, gökü de atsaydın en sonunda.
Bunu mu?
O seni bekledik oğlum, senle atarız diye.
Seni bekledik, dur al.
Yani şimdi içeri soksaydın da. Dur artık dur, daha şu saatten sonra kaldırma.
Durdur abi, uçuyor hayvan insin de öyle yatarsınız ya.
Bırak. Kaldırma da. Oğlum kedi lan, kedi lan senin orada ha.
A hani?
Kümesin yanında.
Sarı mı?
Görmedim. Bir kedi var ama.
Hani oğlum?
Öbür tarafta.
O grisi önemli değil.
Yan taraf.
O pek iş, ha, işi olmaz onun kedilerle, şey kuşlarla.
Gri galiba.
Kedi bir anlıyor kuşun insin nerede yiyeceğini ya. Nerede?
Şu bozu da atsaydın keşke, benimkileri de atsaydın.
Attım ya, uçurdum ya.
Dün getirdiklerini de uçurdun mu?
Erkek de uçtu şeyde. Öbür boz da in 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 in. Şimdi sokalım.
Günden güne iyi oluyor ama.
Şeyle uçuralım.
Ben dedim ki Ali abi şunu ayır ayır.
Ya hayırlı yumurtalar oynar.
Hayvan yumurtayı aldırdı, ondan sonra böyle bakarız.
Ya atar yumurtayı ya. Bu Gökhan dünden beri aç ha. Dün yemlemedim ben bunu.
Ne?
Dün yem vermedim ben buna.
Oğlum bu çok soysuz, gelmez inmez bu kolay kolay.
İnecek inecek.
Kuşa muşa da bak.
Yorgun yorgun, halsiz.
Şey yumurtluyor. Dört kişi yumurtluyor bak. Allah.
Kaldırsaydık da uçsaydı bari lan.
Yumurtluyor.
Otu toplamışlar mı abi? Ha.
Gel şimdi.
Ya bu da abi, bunu uçurmayacaksan şunu bir makasla ya, bu hep böyle yapıyor ya. Bunu uçuracak mısın sen bozu?
Oldu mu?
Ha.
Yok uçurmaz.
Makasla abi.
Güzel pırıltı oldu.
Kafası
Boyuna kalkıp duruyor, bir şey varmış gibi.
ya üst yuvaya da şeyler var ya.
Pırıltı oluyor ne güzel işte hayvan.
Yürü de kırılmış. Onu da çekemiyor, yüz vuruyorsun abi. Hadi lan.
Geri indi.
Sen şu erkek bozu uçurdun mu getirdin?
Bir baktı yükseldi, geri indi. Şimdi, şimdi uçuracağız onu.
Ha gözü düzelmiş ha. Senin bu ilaçla iş var ha.
Adı mucize lan.
Vallahi düzeltmiş abi. Ben alayım bunu da benim kuşlara da vurayım. Şu, şunu uçurdun mu?
Yok.
Atalım onu.
Ne var?
Yürü lan. Onu atalım.
La yürüyün işte, gel lan.
Bozu atalım.
Ya. Yani bir şey yok.
İki kişi birden kuşları sokuyor ya. Bir kişi daha olsa onu da yapacaklar.
Hadi oğlum, hadi gidin.
Bunu uçuracak mı?
Yok.
Tamam çıkar onu abi.
Hakkı abi ne haber? Köpek gezdiriyorsun.
Nasıl iyi görev?
<laughs>
Ne var ne yok sende?
Beyaz.
Aynı abi işte evin boyasıyla uğraşıyordum. Yoruldum. İşe gideceğim de biraz oturayım dedim ya. Yoruldum. Görüşürüz Hakkı abi.
Yarın kaçta gidiyorsun?
Sabah erken çıkarız abi.
Erken derken?
Saat on birde oldu olmamız lazım.
Başka ne vardı abi?
Artık çıkacağız.
Şimdi benimki de şimdi atacağım.
Şunu da mı kaldırsak ya? O yorulsa belki yine atar mı?
Uçsun işte diyorum ya sana ben. Kalkacak gibi de durmuyor. Nerede?
Kalkıyor kalkıyor ama şurada. Ürkek. Bayağı duruşmuyor arkadaşlar bu kuş. Gökhan'ı oradan getirdik.
Yavruyu niye attın ya?
Yavru mu?
Yavru mu bu?
Sıktaydı. Burada açıldı bir günde. Ama inemiyor yere. Mecbur ağaca atıyor.
Ha.
Kaldır şu vicdansız dalan Gökhan.
Şimdi yükselir bunlar bak.
Ha?
Abi de arabayı öyle bir yere çekmiş ki atalım.
Gökhan, taşa gerek yok. Bir şey atsan hemen ürküyor.
Bu ne?
Plastik ayağa kalkar.
Nerede?
Sen tam orada uçta. Kalkacak.
Nerede lan?
Tam önünde.
Çok yüksek lan.
Yüksek.
Kalkacak. Ah, dur dur bak bak. Ah. Ah. Şimdi bak nasıl kalkıyor. Seyret.
Ya ne güzel attın lan.
<laughs>
Aferin.
Ha. Bak benim, direkt benim oraya oynayacak Gökhan, seyret. Bak. Bak.
Uçmalar güzel.
Bak bak şimdi seyret bak. Bak. Hani gitmiyor Gökhan? Bak benim oraya oynuyor. Direkt benim oraya bak.
Dur bakayım nasıl oynuyor.
Bak kafayı kaldırmaya başladı bak.
Halsizleşir biraz uçarsa. Dün de yemlemedim. Açılmış değil mi Gökhan?
Ha lan enteresan, iki buçuk aydır kanat çırpmadı.
Ko kovalıyor. Oğlum kovalıyor kovalıyor. Bugün hep onunla uğraştım ya.
Ha o da çıktı onlara.
Ha çıktı.
Bugün hep kovaladım onu biliyor musun?
He?
Hep kovaladım, kaldırdım, kovaladım, kaldırdım, kovaladım.
Öyle mi?
Tabii. Ali abi gördü işte.
Bak bir de diyor ki kanadını açmış diyor. Suda kendi kendine ele veriyor. Görüyorsun değil mi?
Yok ben kovaladım derken oğlum kalktı ya.
<laughs>
Hayır hayır.
Hayır ağaca kondukça kaldırdı.
Kalk, ka ağaca kondukça kaldırdım.
Normalde atmaz da burada atıyor. Niyeyse anlamadım. Yatık ya onda. Aferin iyi uçtular lan.
Şuraya atıyorum misal, kuşlar yerde ya. Kaldırıyorum atsın diye oraya konuyor.
Aha beyaz, beyaz indirdik bak.
Bayağı <laughs> kaçak geldi. Gökhan, Ali abilerin bütün yuvalarını patlatmışlar Ankara'da.
Yok canım.
Vallahi.
Yok canım.
Benimki değil de arkadaşlarınkine hep pat.
Hadi ya.
Vallahi.
beş altı yuva birden.
Seninkini aramışlardır bulamamışlardır <laughs> abi. Şş, seninki diye öbürlerini kaldırmışlar.
Bizimkiler demir ya, tahtaları hep patlatmışlar.
Vay anasını ya. Ya.
Ama öyle kümes mi olur abi ya? Ona civciv bile konmaz ya. Öyle yuva mı yapılır ya?
Baksana.
Tahta lan bu kümes alırlar tabii abi.
He, tahta işte.
Ankara gibi bir yerde tahta kümes koyarsan.
İçeride öylece yavruyu alamamışlar.
Dur birazdan bakalım. Şunları bir gözetleyeyim de.
Ee,
Bak bak Gökhan.
Oğlum ooo hareketleri kes ya. Daha Bülent daha ne oğlum bu bir şey değil ki lan.
Hayvana ne kadar uğraştım.
Görmüyor musun? Zorla çıkıyor yukarı.
Bütün gün onunla uğraştım. Bu beynime
Biraz kendine gelsin.
Gökü tek atsan var ya nerelere çıkar da.
beynime güneş geçti ya. Be
Abi çok yüksek iyi değil.
Çok yüksek işte.
beynime güneş geçti.
İndirek mi abi?
Yo.
Bak gider misin?
Çok mu yüksek?
Benim, benim bir tane hayır ondan değil. Giderse daha da alıştıramam.
Bence bu yükseklikte bir indirin.
İyi, indir.
Gökhan bu yükseklik Gökhan gidiyor senin oraya.
Vallahi mı?
Ben abi gider o gider.
Ha.
Şu, aç o zaman.
Geldi. Gökhan kuş göster. Kuş göster.
Kuşla beraber gidiyor ya.
Kuşlar da onlar da gidiyor onunla beraber.
Ben dedim abi çok uçurmamak lazım.
At at kuş göster.
Tamam dur. Hani neredeler ki?
Gitti.
Senin o tarafa doğru gitti. Aa geliyorlar.
Bu ne aynalı? Aha bozkirli geliyor.
Geliyor geliyor. Altta da geliyor.
Bozkirli geliyor.
Bozkirli geri döndü.
Bozlu öbürü gitti. Çok yükseldiler gördü abi. Ben dedim size yukarı çıktım mı görür. Bozkirli geliyor.
Aa geliyor ya. Sen kuş çıkar.
Lan çıksanıza oğlum ne salaksınız siz ya. Başka zaman olsa dışarı fırlarsınız.
Benim akkuyruk o ya.
Çık.
Aa kuyruk o.
Geri zekalı.
Aa. Kaç tane saldın abi sen?
Gökhan'ın kuşları yok.
Kaç tane kuş saldınız?
Altı.
Üç tanesi burada.
Üçü benimdi işte. Onlar da geçmiş olsun. Şimdi git ara ki orada bulasın. Her yer çarmı, çarşamba. Pazar gibi oldu.
Yuvanın dibine gelirler ya.
Gitti daha onlar gördü oğlum orayı.
Hangileri gitti?
Son getirdi mekeler.
O, bu bendeki de o zaman gitti Gökhan oraya.
O da gitti. Oğlum ben diyorum gider onlar gider.
Oğlum bugün bütün gün uçtu, nasıl gitmedi de ya?
Tamam uçuyor. Yükselmemiş ki. Gördü gitti işte.
Vay anasını.
Yükseldin mi görüyor kümesi gidiyor.
Aa uçuyor orada galiba.
İnemezse gelmez mi? Öbürü gitti ama şöyle.
Yok canım. Yok hepsi oraya gider abi. Üçü de oraya gider. İnemez sesi değil. inerler oraya.
Kuş sizin nerede?
Onun erkeği o şey yapıyor mu Gökhan, uçuyor mu?
Erkeği de oynuyor oğlum. Bunlar dişi erkek oynuyor.
Hayır. Senin oraya mı?
Uçar o da uçar.
Senin oraya mı gelir o da?
O da gelir.
Öyle mi?
Ha yok o gelmeyebilir. Dişisi burada olsaydı gitmezdi.
Bu zaten dişi.
Ne?
Bu giden.
Tamam öbürü erkek işte.
Ha.
Dişisi diyorum yerde olsaydı gitmezdi.
Ha. Bir ara bugün iniyordu, şey kovaladı. Sığırcık. Tam alçalmıştı bayağı, iniyordu.
Şimdi o bir kere gördü ya orayı. Tamam bitti o iş.
Daha dün gel.
Daha sittin sene yok abi hayatta gelmez alıştıramazsın. O orayı görmeyecek.
Nasıl görmeyecek oğlum hayvan bu, uçunca gelecek ya.
Yükselince mecbur göreceğiz abi.
Ha.
Ulan keşke üç dakika önce kaldırsaymışsın.
Ya.
Alçaldığında. Seninkiler mübarek yükselttiler kuşları.
Abi benimkiler yüksek uçuyor dedim ya sana.
Şimdi git onları bul. Nereye inecekler Allah bilir.
Ne diyecekler? Kuşlar neresi oraya inerler.
Tamam inerler oğlum orası şantiye.
Çalışan var mı şu anda?
Var olmaz olur mu? Dolu.
Giderler birazdan ya. Gider bakın.
Şimdi hayvan orada ürkecek. Şu normalde buraya iniyorsa buraya hep malzeme dolu. Ürkecek gidecek. Bülent'in o tarafı bir yere inecek. Ara ki bulasın onu.
Buluruz şimdi giderken ya. Saat kaç ya? Ben geç kalmayayım ya.
Yemleyeyim bunları ben.
Yemle ben bu saatten sonra.
Saat yedi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugünlük de bu kadar. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.